Bir takım müşrikler akşam vakti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine geldiler. Peygamberimize, "Ey bütün dünyayı manen misafir eden padişah! Bu gece sana misafir olarak geldik" dediler. Peygamber Efendimiz arkadaşlarına, "Misafirleri paylaşın, evlerinize götürüp ikram edin" buyurdu. Ashabtan her biri misafiri alıp götürdü. Aralarında fil gibi cüsseli, iri yarı bir adam vardı. Kimse onu davet etmedi. Peygamberimiz de onu alıp götürdü. Peygamberimizin 7 baş süt verir keçisi vardı. 7 keçiden sağlan sütü, sofrada bulunan bütün ekmeği o iri misafir yedi, içti, bitirdi. 18 kişinin yiyeceğini yiyen obur adam davul gibi şişti. Bu duruma ev halkı öfkelendi. Hepsi aç kaldı. Hizmetçi kızgınlığından yatma zamanı odasına giden misafirin kapısını dışarıdan kilitledi. Gece yarısı sıkışan misafir dışarı çıkmak istedi. Elini kapıya attığında dışarıdan zincirle kilitlenmiş olduğunu gördü. Ne kadar uğraştıysa kapıyı açamadı. Oda kendisine dar gelmeye başladı. Sonunda sıkıntısını unutmak için uyumaya karar verdi. Rüyasında kendisini yıkık dökük bir viranede gördü. Oracıkta abdestini bozdu. Sabah olup da uyandığında yattığı yerin pisliğini gördü. Utancından deli gibi oldu. "Bu pislik toprakla bile örtülmez," dedi. Heyecanla kapının açılmasını beklemeye başladı. Kapı açılınca ok gibi fırlayıp kaçmayı düşünüyordu. Sabahleyin odanın kapısını Peygamberimiz açtı. Kendini gizleyerek serbestçe gitmesini sağladı. Kendini bilmezin biri pisliğe bulaşmış yatağı Peygamberimizin huzuruna getirdi. Misafirin marifetini gör demek istedi. Alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz gülümseyerek, "Bana su kabını getirin, yatağı ben temizleyeceğim" dedi. Bunun üzerine hizmetçiler yerlerinden fırlayarak, "Bizim tenimiz, canımız sana feda olsun. Biz sana hizmet için varız. Hizmeti de sen yaparsan biz ne iş yaparız ya Resulallah" dediler. Hazreti Peygamber, "Bana olan sevginizi biliyorum. Fakat benim yıkamamda bir hikmet var" buyurdu.
Hizmetçiler işin sırrı ortaya çıksın diye geri çekilince Peygamberimiz yatağı yıkamaya başladı. O imansız misafir kendisine armağan edilmiş bir putu muska gibi boynunda taşıyordu. Putunun kaybolduğunu anlayınca odada düşürmüşümdür diyerek geri geldi. Kaybolan putunu odasında gördü. Tam o sırada Peygamber Efendimizin kendi pislediği yatağı elleriyle temizlediğini görünce putu aklından çıktı. Cezbeye düştü, pişmanlık içerisinde kendisini dövmeye başladı. Kafasını kapılara, duvarlara çarpmasından kanlar akmaya başladı. Peygamberimizin alçak gönüllülüğünden aklı başından gitti. Peygamberimiz onun bu haline acıdı. Yanına çağırıp yüzüne su serpti. Kendine gelen adam hemen tövbe edip Müslüman olmak istediğini söyledi. Peygamberimizin telkiniyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek iman dairesine girdi. Peygamberimiz o gecede misafir olarak kalmasını buyurdu. O yeni Müslüman olan adam, "Vallahi nerede olursam olayım, nereye gidersem gideyim, sonsuza kadar senin misafirinim. Ölüydüm, beni dirilttin. Senin azatlı kölenim. Bundan sonra senin kapıcınım," dedi. O akşam yemekte misafir bir keçiden sağlan sütün ancak yarısını içebildi. Ağzını silerek sofradan çekildi. Peygamberimiz daha yemesi için sofraya tekrar davet ettiğinde, "Utandığımdan veya gösteriş yapmak için sofradan çekilmedim. Ben gerçekten dün akşamdan daha çok doydum." Bütün ev halkı adamın bu durumuna şaşırdılar. İşte efendim, kafirlik hırsı gidince bir ejderha karıncanın gıdasıyla doyar. Bir damla zeytinyağı koskoca kandili doldurur. Bir kuşa yetecek azık filin karnını doyurur.